Aferin.
Bak. Göstereyim mi nani? Hoppa.
Bunu aç bunu.
Tamam. Çift hesaplaşma.
Al.
Var ya adamları yiyeceğiz.
Evet.
Ya bak. Ya biz botuz ya yine. Ne yapacağız? Aha şu botları öldüreyim. Geliyorum. Aha. Ya vuramadım. İki yük oldular hadi. Ya şu crow bana niye dalmıyor? Beni istemiyor sanki. Allah. Senin ben. Evet. Mehmet Emin abi sen tek başına oynasana. Ben elim.
Bak ağzını burnunu kıracağım ha.
Ben ben elim.
Kırayım mı lan?
Bak ben lava gireceğim ha. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Au! Uy, ben lava gireceğim.
Hadi git öl.
Tamam. Öldüm. Bak sana girecek içine, bak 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 bak. Bak lavın içine girecek he. Hiper şarjını doldu. Hiper şarjını aç. Açma ya da. Açma açma. Yeniden
Git sen öl, git sen öl.
Neyse şu, şuna vurayım sonra.
Hayır.
Tamam tamam gidiyorum. Hadi gidelim. Gidiyorum. Bir tane daha aldım. Mehmet Emin abi niye kızdın? Bir şey yapmadım ki. Mehmet Emin abi. Mehmet Emin abi.
Kaç sen.
Oha be. Ama ne yaptım biliyor musun adamlara? Adamların ne yaptım gördün mü lan? Gördün?
Hı. Gördüm.
Ben dinamik olarak ben dinamik olacağım, sen öleceksin tamam mı?
Sen... Yok sen öl.
Yok ben ölmeyeceğim, ben dinamikim lan. Gördün mü?
Hadi.
Sen öleceksin, sen öleceksin. Ben tek başıma öleceğim.
Sen öleceksin sen.
Yok ben ölemem.
Öl.
Ama ölürsem ne olur?
Öl öl. Ben kazanırım.
Bak bak ya.
Hadi gidiyorum.
Daha lav gelmedi oğlum. Daha lav gelmedi. Aha. Bonnie benim. Ya ben, Bonnie benim yükümü alıyor. Ya bir de gidiyor ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ya ben Angela'yı buldum. Aha. Aha ben öldüm. Sonunda.
Tamam.
Mehmet Emin abi oynuyor yerime. Benim yerime. Şu Edgar'la Angelo beni öldürdü. İzin verdim ben. Bak senin üstüne atlayacak ha. Sonra ben öldürüyorum. Bak bak üstüme atladığında ne olacak? Bak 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 bak. Oha! Ne yaptı lan, bana tek vurdu. Hadi. Chester geri. Hadi. Hadi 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 hadi. Ben geldim ben geldim. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ultini at.
Hayır. Yanlış yere attı. Hayır. Bak tek vuracak ha bana.
Seni kurtardım.
Allah! Bismillah! Bu ne lan? Bunların ikisi geliyor, ben onlara dalacağım. Sen de diğerlerine dal. Ben şu ikisine dalacağım. Şunlar var ya bot. Şu iki kız. Allah biz sıkıştık. Ne yapacağız? Aha. Vay!
Of ya.
Uf, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Değil mi? Ben Colt'u seçiyorum, ben Colt'u seçiyorum. Sen de Edgar'ı seç. Ben Colt'u seçeyim sen. Bak benimki yirmi dört rank.
Sen Colt'la ben Dynamite'la oynayayım.
Benimki yirmi dört rank. Bak.
Ay bu.
Dynamic.
Hadi.
Var ya. Ben yirmi dört rank yaptım Colt'u.
yirmi beş rank yapalım mı?
Ne?
yirmi beş rank yapalım mı?
Tamam. yirmi beş rank yapalım.
Tamam.
Hadi. İkimiz aynı canlıyız he. Aynı can.
Evet.
Ya şu maymunu alın ya. Allah'ım. Maymun geliyor. Maymun. Maymun. Maymun gel. Maymun. Bak maymun geliyorum he.
Maymun. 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 Ya Spike geldi yerine. Ya sıkıştım burada. Lan sıkıştım. Uy. Oradaki bir Edgar var orada. Ne güzel Edgar kalpli.
Vur onu. Hadi. Hadi.
Allah. Alalım. Senin zaten hiper şarjın açıldı. Dört kişi kalmış lan yerine. Oğlum bak. İki maymunu da öldüreceğim. Allah. Bismillah. Ne ya? Allah. Öldüreceğiz ha. Herkesi. Hadi birinci ol. Ben şu geneyi öldüreyim. Bir de. Geliyor.
Kaç kaç.
Geliyor. Geliyor.
Kaç.
Bir şey olmaz ya, ben hemen öldürelim şunları. Hay.
Ya kaç ya. Neyse bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz geldi. Koltuğu da maxlayacağım ben. Koltuğu ben maxladım. Savaşçı örnek vereceğim sana. Onunla oynayacaksın.
Bekle geliyorum.
Cordelos. Çevrim dışı mı? Ne yapıyorsun oğlum? Ne oldu? Mehmet Emin abi. Aa, çevrim dışına girmiş.
Bekle geliyorum.